git siz küçük olanlar yakaladım sizi durun bakayım Abi seni bir dahaki bölüm yakalar hadi selametle bay bay Arka sokaklardan ben komiser üstü Light selamı görse kabarır gözü Arka sokaklardan ben konser üstü Light selamı görse kabarır gözü Bürüzlük beni mi çime işlemiş polis üstü Arka sokakları benden soruluyor hakikaten Kanunamına seyret çok seversin gerçekten Amaşka bir rengim var Arka sokaklarda Çok sevilen gibiyiz Ailenizden gibiyiz Çok teşekkür ederiz Yardımın We are the children Oha oh, İlker abi ne yapıyor ya? <laughs> Kaza geldi <laughs> ha. İlker abi dur lan. O başka şarkı. We are the world We are the children